So uh, I'd like to welcome you here with us today in the Yafa event, and I would like you to tell me what's your impression on the fans of Arabs for you. They are obsessed with you, and all of them are Arabs. So tell me.
Yeah, I know, I know. Um, I'm so happy that. Um, ayırmak istemiyorum insanları. Ama e, bütün fanlar gibi Arap fanlar.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ile Yunus Özdiken loca romantizmi. Elçin Sangu ile Yunus Özdiken günü locada geçirdi. Marmaris'te tatil yapan Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken önceki gün Bozburun'daki bir plajda objektiflere takıldı. Günü kendilerine ayrılan locada geçiren çift romantik dakikalar yaşadı. Öğlen yemeğini de sevgilisiyle beraber locada yiyen Sangu fit vücuduyla dikkat çekti.